Can'a İrfan Can Kahveci arka tarafa yolladı Cancellieri. Archie Brown kullandı. Oosterwolde. Bartu. Mert iyi aldı önüne. Döndü sağa. Orada Oğuz. İrfan Can yine kendini gösterdi. İrfan Can girdi içeriye. İrfan Can, İrfan Can orta. Zaccagni'yi tek top yapmak istedi Castellanos'a doğru. Yusuf bu arada yerde kalıyor. Faul.
Yusuf'un tabii üçlü savunmanın merkezi.
Provedel'in önüne geldi. Szymanski kale sahasına doğru. Savunmaları karşılamıştı Duran'dan dışarıya. Şimdi Bartu. Bartu vurdu. Top yana ağlara gitti. Yine ceza sahası dışından bir deneme. Bu kez Bartu Elmaz. Az farkla dışarı gidiyor.
Ama top öyle.
İrfan Can çekti soluna. Baktı içeriye. İrfan Can yaptı ortayı. Arkada Archie Brown var. Kafayla çevirmek istedi ama Archie Brown. Archie Brown solda kulvarı kullanmak istedi. Lazzari'yi geçmek üzere. Şimdi çevirdi. Orada bir dokunuş. Top dışarı gidiyor. Hilan'ın müdahalesi. Köşe vuruşunu bu kez diğer taraftan kullanacak Fenerbahçe.
Birebir eşleşmelere baktığımız zaman Archie Brown'u Lassar'ya
İçeride Fenerbahçe'de İrfan Can iyi orta geldi Provedel. Şimdi gelişine Szymanski bir kez daha vurdu yine Provedel. Yine ceza sahası dışı. Yine Szymanski, Provedel çeliyor. Evet. Nuno Tavares önünde alan buldu. Şimdi Dele-Bashiru. Dele-Bashiru şut şansı savunmadan seken top sonrasında İrfan Can'da. Hatayspor'da forma Milan Skriniar bugün İstanbul'a geldi. Ayağının tozuyla da Cancellieri, Fred faul geliyor.
Benim merak ettiğim konu yani
Rovella kullandı. Archie Brown ayak koymuştu, taç. Cancellieri top oyunda Cancellieri. Cancellieri'nin Brown'a doğru bir hareketi var. Zorbay Küçük oyunu durdurdu. İki oyuncuyu yanına çağırıyor. Rovella yolladı içeriye Cancellieri'nin kafası, kaleci İrfan Can. Mert. Oğuz Aydın.